Çok değerli arkadaşlar, bundan birkaç sene evveline kadar karşınızdaki arkadaşınız, yani ben yolunu biraz kaybetmiş bir insandım. Şimdi bakın değerli arkadaşlar, dini temel eğitimleri ne kadar güçlü olsa da olsun bir insanın bilgisi, zekası ne kadar ileri olursa olsun, hafızlık yapmış olsa dahi, bakın ben bunu özellikle altını çizerek söylüyorum. Hafızlık yapmış olsam dahi yolunu kaybetmiş bir insan gibi Almanya'da üniversitesini okuduktan sonra iş dünyasına atıldığında gerçekten ciddi bir manevi eksikliğin, manevi boşluğun içerisine düştüğümü hatırlıyorum. Ve bunun neticesinde bunalım, belirsizlik, depresyon ve bir nevi hayatın aslında benden ne istediğini bir türlü anlam verememek, bir arayış içerisinde kendimi buldum. Ve çözümün işte belki kendi işimi yaparsam çözüm odur düşüncesiyle kendi işimi kurdum. Ve danışmanlık sundum farklı alanlarda, becerimin olduğu. Fakat ona rağmen istediğim doğrultuda kalbim tatmin olmadı. Ve bakın bu arayış içerisindeyken değerli arkadaşlar, çevremdeki bazı yakın gördüğüm insanlara bu konuyu bazen açıyordum. Ve bir arkadaşın, Filistinli bir arkadaşın özellikle tavsiyesiyle bir eğitim programına katıldım. Bu Filistinli arkadaş İsviçre'den geliyordu. Almancasıyla, o Almanca konuşuyor, ben de Almanca anlıyorum. Ve bu şekilde dedim ki tamam, sen tavsiye ediyorsan, bu ilginçse, yani gerçekten insanı ileriye taşıyorsa bir göz atayım dedim. Ve bakın değerli arkadaşlar, o gün bugün o girmiş olduğum alan ve kendimde ihtisas gerçekleştirdiğim o eğitimler sayesinde değerli arkadaşlar, kendi hayatımı yüz seksen derece dönüştürdüğüm gibi bakın şimdiye kadar yüzden fazla katılımcı arkadaşların, programımıza katılan arkadaşların da hayatını müsbet anlamda dönüştürmeye, kendileri dönüştürmelerini sağlayacak yöntemler öğreterek onlara müsbet anlamda dokunuyorum. Ve bakın değerli arkadaşlar, eğer kendimi ihya etmeseydim, yani kendim şifa bulmasaydım, kalbim tekrar kendisine, yani içine yönelmeyi, Rabbine yönelmeyi bilmeseydi ve bunu özellikle analitik beynim, zihnim idrak edemeseydi o zaman bugünleri göremezdim. Ve arkadaşlar şimdi sizlere bakın bu öğrendiklerimden bahsetmek istiyorum. Mevzu özellikle kuantum manifestasyonu olarak ilk defa karşıma çıktı. Ve o güne kadar kuantum alanı ne olduğunu, kuantum kelimesinin ne olduğunu bilmiyordum. Ve ilk seferinde bu alanda eğitimlere katılacaktım.
Ve bu sayede bakın Doktor Joe Dispenza ismiyle maruf olan bir kişinin, Amerikalı bir bilim adamının, nöro bilimin yani özellikle beyin ve kalp kardiyoloji alanında da ihtisas yapmış kitapları olan bir doktorun eğitimlerine katıldım. Şimdi sizlere bu görsel içerisinde de bu mevzuyu daha iyi anlatmak istiyorum. Bakın ilk katıldığımda, ilk programında bu cümle aklımda kalmıştı. Burada İngilizcesi yazıyor. The more connected you are to the quantum field, the less separation you have from the dreams that you are creating. Anlamı değerli arkadaşlar bakın, ne kadar çok kuantum alanıyla bağlantı kurarsan, oluşturmakta olduğun hayallerden o kadar az ayrı düşersin. Ben önceden büyük bir araştırma yapmadan katılmış olduğum bu programda bu cümleyi duyduğumda biraz şaşırmıştım. Bunun ne anlama geldiğini. Tamam, bizim dinimizde de bağlanmak var, Rabbine yönelmek var da ama kuantum alanının insanın hayatını değiştireceğini vesaire anlatması benim çok ilgimi çekmişti. Ve kuantum alanının ne olduğunu daha iyi öğrenmek için ve bakın aynı zamanda delilleri de vardı bu kişinin. Çünkü programlarına katılan insanların şifa bulduğunu, hayatlarını müsbet anlamda yüz seksen derece değiştirdiklerini de görüyordum. Birçok bununla alakalı, hatta birçok bununla alakalı tanıtım videoları vardı. Programlarına katılıp da hayatındaki müsbet dönüşümleri teyit eden yüzlerce insanın testimonial dediğimiz videoları, görüntüleri, makaleleri mevcuttu. Dolayısıyla burada dedim insana faydalı olan bir şey var. Faydalı olan bir şey varsa mutlaka dinimizde karşılığı var düşüncesiyle bu mevzuyu daha derinden anlayabilmek için ücretli bir eğitim programına katıldım ve bu programda değerli arkadaşlar işte quantum field dediğimiz kuantum alanının ne anlama geldiğini, tam olarak ne olduğunu ve bir insanın bu kuantum alanını kendi hayatını dönüştürmesi için nasıl yola çıkabileceğini anlamak için programlarına katıldım. Bu programlar sayesinde değerli arkadaşlar, bakın şimdi sizlere göstereceğim bir şey var. Bu programlar sayesinde ben de taşlar yerine oturdu. Şimdi bizim bakın temel dini eğitimlerimiz sağlam. Biz zamanında Almanya'da başlamak üzere Türkiye'de dini eğitimlerimizi aynı Osmanlı döneminde olduğu gibi medrese eğitimi usulünde aldık. Yani Emsile, Bina, Maksud, Avvamin, İzhar Kafiye, Molla Cami, ondan sonra Kuduri Şerif, Dürer, sonra metinler ve orada da bakın yine yüksek ilimler, ileride sonra Dürer, sonra Mektubat-ı Şerife gibi birçok dini temel eğitimler, akaid, şerh-i akaid, fıkıh ve usulü fıkıh gibi birçok eğitimleri aldık.
Onun üzerine hatta hafızlık ve aşere-i takrib okuduğumuzdan dolayı dini temel eğitimler, bilgiler yani elhamdülillah çok sağlamdı. Ve ben bu programlara katıldıkça değerli arkadaşlar, bu batılı bilim adamlarının bu kuantum alanı terimi ile vasıflandırmaya çalıştırdıkları bir şeyin aslında bizim dinimizde çoktan mevcut olduğunu, fakat biz Müslüman toplulukları olarak bununla irtibat kurmayı ve batılı, şu anki batılı dünya, dünyasının da bu mevzuyla çalışma gerçekleştirdiği gibi çalışmayı unuttuğumuzdan dolayı biz yerimizde sayıyoruz, ilerleyemiyoruz diye içimde bir kanaat uyandı. Çünkü bakın burada öğrendiklerimi ben de uygulamaya başlayınca kendi idrakime, kendi iç dünyama yönelme çalışmalarında burada öğrendiklerimi daha bilinçli bir şekilde yapmaya başladığımda benim hayatım çünkü yüz seksen derece dönüşmeye başladı. Bakın dönüşümlerden bazılarını sayabilirim. Üniversite zamanından kalma bende bir bel ağrısı vardı. Kendime çok yük yüklediğim, strese girdiğimden dolayı bir bel ağrısı olduğunu biliyordum. Bu uygulamaları başlayınca o bilinçle geliştirdikçe ve her seferinde her gün uyguladığımda o bilince daldıkça o bel ağrıları yok olmaya başladı değerli arkadaşlar. Aynı zamanda bakın ilişkilerimde devrim yaşadım. Çevremdeki insanlara meramımı çok daha rahat bir şekilde ifade edebilmeye başladım. Ailem içerisinde daha çok huzurun tesis olması gerçekleşti. Çocuklarımla olan iletişimimde, ailemle, eşimle olan iletişimimde gerçekten çok devrim yaşadım. Ve bakın kendimi ifade edebildikçe, düşüncelerimi ve duygularımı ifade edebildikçe aynı zamanda bakın maddi olarak da çok rahat bir şekilde ilerleme, mesafe kat etmeye başladım. Yani maddi bolluk ve bereket aynı zamanda hayatıma girmeye başladı değerli arkadaşlar. Şimdi sizlere burada kuantum alanının ne olduğunu, bu eğitimlere, Doktor Dispenza'nın eğitimlerine katıldığınızda kuantum alanıyla alakalı öğreneceğiniz şeyleri benim o zamanki hemen idrakimin uyanması sayesinde sıfat-ı ilahiye olarak bildiğimiz, yani Cenab-ı Hakk'ın hakkında bildiğimiz ayet ve hadis ışığında öğrendiğimiz şeylerin tıpatıp olduğunu, çok yakın olduğunu ve bizim sadece kendi içsel çalışmalarımızda bu bilinci uyandırarak yola çıktığımız takdirde Cenab-ı Hakk'a kat ve kat daha hızlı varacağımıza, yöneleceğimize kanaat getirdim. Ve bunun tecrübesini yaptım. Şimdi teker teker bakın burada seçmiş olduğum altı yedi tane sıfat var. Yani karakter var. Kuantum alanının izahatında, eğitimlerinde öğreneceğiniz. Bir de şimdi sıfat-ı ilahiye olarak bildiğimiz ayet ve hadis ışığında Cenab-ı Hak ile alakalı olan şeyleri öğreneceksiniz. Siz de şaşıracaksınız ki birçok karşılığı zaten dinimizde mevcut değerli arkadaşlar.
Şimdi bakın, kuantum alanını ilk defa öğrendiğinizde ne olduğunu, ne, ne olmadığını şunu duyacaksınız. Kuantum alanı zaman ve mekandan bağımsızdır. Madde, enerji ve bilincin ötesinde tüm olasılıkların bulunduğu bir alan olarak tarif edilir. Bizim bildiğimiz ise dinimizde Allah zamandan ve mekandan münezzehtir. Her şey onun ilminde, leh, levh-i mahfuzda kayıtlıdır. Geçmiş, gelecek ve an aynı anda orada mevcuttur. Bakın ikinci olarak kuantum alanı önü ve sonu olmayan sınırsız bir potansiyel alanıdır. Maddeye form veren, şekil veren ve temel enerji yapısıdır. Bizim bildiğimiz Cenab-ı Hak evveldir, ahirdir. Huvel evvelu vel ahir. Hadid suresinde geçer. Her şey onunla başlar, onunla son bulur, tüm potansiyel onda saklıdır. Üçüncü olarak bilinç ve gözlemleme şekillenir. Gözlemci enerjinin formunu değiştirir, niyet maddenin davranışını etkiler. Ve bizim dinimizde de bu hadisin çok yaygın olduğunu biliyorsunuz, siz de duymuşsunuzdur. Ben kulumun beni nasıl zannederse ben öyleyim. Yani ben kulumun zannı üzerineyim. İnsanın niyeti ve zannı ilahi tecellinin yönünü belirler. Bizim dinimizde de zaten bu şekilde anlatılıyor. Ve biz de bunu bu şekilde biliyoruz değerli arkadaşlar. Dördüncü olarak bakın kuantum alanı ile alakalı kalp frekansıyla rezonansa girildiğinde aktif olur. Kalp beyinle senkron olduğunda enerji alanı açılır diye öğretilir. Bizim dinimizde bakın kalp Rahman'ın nazargahıdır. Kalp Allah'ı anmakla huzur bulur. Tefekkür kalbi ilahi frekansa bağlar buyuruluyor dinimizde. Ve dolayısıyla bizim dinimizde bakın her şeyin merkezine kalbi alıyor. Ve kalp tatmin oldukça Cenab-ı Hakk'a yaklaşacağına, kalpte takva uyandığında Cenab-ı Hakk'ın bir insana ihsanda bulunacağını zaten vaat ediyor. Beşinci olarak sessizlik ve farkındalık halinde deneyimlenir. Zihin sustuğunda kişi kuantum alanla bir olur diye öğretiliyor. Dinimizde ise sükût kalbin zikridir buyuruluyor. Zikir, tefekkür ve teslimiyet halinde kul Rabbine yaklaşır. Bu halde ego dediğimiz benlik silinir. Hiçlik makamına ermek zikir halinde, çok derin bir zikir halinde meydana gelir. Altıncı olarak bakın frekans. Titreşim ve enerji üzerine işler. Her duygu, düşünce belirli bir titreşim yayar. Dinimizde ise bakın her şey onu tesbih eder buyurulur ayet-i kerimede. Tüm varlıklar ilahi frekanstadır. İnsan zikir ile frekansa uyum sağlar. Bakın tüm varlıklar, tüm canlılar, tüm cisimler tesbih eder. Ama sadece insan oğluna tercih hakkı verilmiş. Edip etmemesi konusunda. Etse kurtulacak, yaklaşacak, hayatında istediği, istediği doğrultuda gelişimler, tezahürler meydana gelecek. Ama işte maddeye bağlılığı, materyalizme, Tam olarak sıkışması nedeniyle de zikirden yoksun kalır. Yedinci olarak bakın, kuantum alana teslim olmak dönüşüm yaratır. Direnç bıraktıkça beden, zihin ve ruh yenilenir. Bizim dinimizde de buna tevekkül konsepti, tevekkül anlayışı diyoruz. Tevekkül eden kimseye Allah yeter. Kalben teslimiyet kaderin hayra tecellisini hızlandırır. Şimdi bakın, daha birçok sıfatları var kuantum alanının ve sizlere şu şekilde izah edebilirim bunu. Eğer bu kuantum alanı meditasyonları, manifestleme gibi mevzulara ilgi duyuyorsanız, bakın onların oluşumu Batı dünyasının, belki bilim adamlarının, belki bu alanda, alanda araştırmalar yapanların çalışmaları neticesinde meydana çıkmış bazı bilgiler, bulgular. Fakat dini menşeili değil. Aslında dini menşeili ama mevzuyu dine dayandırmıyor. Mevzuyu Allah'a götürmüyor ve peygamberine götürmüyor. Halbuki dinimiz bu ilimlerin özü ve kökü değerli arkadaşlar. Ve dinimizde zaten mevcuttu. Eğer manifestlemek gibi bir din var mı diye soracak olursanız, bizim zaten dinimiz, Peygamber Efendimiz benim size getirdiklerimi, sünnetimi tam yerine getirirseniz dünya ahiret saadete erersiniz diye birçok defa vaat ediyor, tebşir ediyor. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, burada bizim yapmamız gereken, tamam kuantum alanı gibi bir çalışma, bir eğitim, bir tarz, bir yöntem var. Ama bunu bir hayat felsefesine dönüştürerek kendi dinimizden bakın uzaklaşma ihtimali yüksek olabilir. Belki hayatınızda bazı tezahüratlara sebep olursunuz bunları yaparak. Ama o zaman kendi ahiretinizi tehlikeye atmış olursunuz. Ve aynı zamanda dünyadayken bile sünnet-i seniyeden uzaklaşmaya başlarsınız. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bakın bu alanda, yani manevi gelişim alanında kendisinden eğitim almış olduğunuz yerleri çok iyi seçmeniz gerekiyor. Bizim Teslimiyet ile Gelişim Mektebi belki sizin için bu konuda belki aradığınız yer olabilir. Şimdi bakın, ben burada mektebimize izlediğimiz yolu, bu rehberlik yolunu da biraz, biraz izah etmek istiyorum. Bilim insanlarının kuantum alanı dediği şey aslında dinimizde zaten mevcut olan ilahi alandır. Bu anlayışla bakın biz eğitimlerimizi geliştirdik ve devamlı geliştiriyoruz. Bakın bu alan, yani Cenab-ı Hakk'ın zati sıfatlarının yaratılışta görünen yansıması olduğunu bilmemiz gerekiyor. Üçüncü olarak bakın, Batı bu hakikati farkında olmadan sadece farklı bir isimde anlatmaktadır. Bunlar belki Allah ve peygamberi bilmiyorlar ama kendi sorunlarına, içinde bulundukları toplumsal çöküntüyü dönüştürmek için arayışa girmişler. Cenab-ı Hak da onlara her ne kadar batıl yoldan olsa da, yani kitaba ve sünnete ve peygambere yönlendiren bir yöntemle olmasa da onlara şifa bulacakları bir yöntemi ilha, ilham ve ilga ediyor değerli arkadaşlar. Dördüncü olarak bakın, Doktor Joe Dispenza'nın eğitimlerinde quantum field kavramını ben bilimsel olarak inceledim. Ve uygulamam neticesinde hayatımı her açıdan, İster bakın sağlık, ister geçim, ister maddi imkan açısından müsbet anlamda değiştirebildim. Ve bunu bu şekilde ben katılımcılarımıza veriyorum. Bu şekilde onların da hayatlarını müsbet anlamda değiştirmelerini sağlamak için bir yol gösteriyorum. Ve bakın şu an bile birçok müsbet anlamda geri dönüşüm var. Bu videoyu izleyen arkadaşlar bu konuyu hatta teyit edebileceklerdir. Quantum field kelimesini tabii ki iyi anlamamız gerekiyor. Çünkü ben bu kavramın tasavvufun kalp ve tefekkür yoluyla anlattığı hakikatin aynısı olduğunu müşahede ettim. Farklı değil. Sadece bilimsel bir üslupla anlatılıyor ama bizim dinimizde zaten mevcuttu fakat unutuldu. Biz şu an Müslüman toplumlar olarak dinin daha ziyade kalıplaşmış haline sadece gerçekleştiriyoruz. Muamelat elbette yerine getirilecek. Ama inancımızın kalbimize inmesi, Cenab-ı Hakk'ın varlığının ihsan bilinciyle kalbimizde yaşaması bambaşka bir olay değerli arkadaşlar. Benim aynı zamanda bakın dini temelim güçlü, mühendislik ve metodik düşünceye sahip biri olarak benim gayem bu eğitimler sayesinde bu iki dünyayı birleştirmek. Katılımcılarımız da bunu teyit edecektir ki bakın bunu kolay kolay hiçbir yerde bulamazsınız. Ben bu yolu gidiyorum, kanaatım yüksek olarak gidiyorum ve kanaatımın yüksek olduğu mevzuları paylaşarak arkadaşlara, katılımcıların hepsine yol gösteriyorum. Bakın şu an YouTube kanalımızı dahi sadece takip etmekle, bu mevzuları takip ederek birçok kişinin hocam sadece kanalınızdaki videoları izleyerek bile duygularım ve düşüncelerim değişmeye başladı diyorlar değerli arkadaşlar. Yedinci olarak bakın eğitimlerimiz bu hakikati hem bilimsel hem manevi olarak idrak ettiriyor. Yani eğitimlerimizde bir ayrım yok. Eğitimlerimizde ben bir şey anlattığım zaman mutlaka ayet ve hadis ışığında hareket ediyorum. Yani şer-i şerif ve ehli sünnet çizgisinden ayrılmıyoruz. Ve daima metodik yöntemlerini de uygulamaya, hayata geçirmek için gayret gösteriyoruz. Sadece bilgi değil, uygulanabilir pratik yöntemler sunuyoruz değerli arkadaşlar. Bakın onu da söyleyeyim. Şu an nasıl bir manevi halde olursanız olun. Yeter ki dönüşüme niyet edin, değişmek isteyin. Eğitimlerimize katıldığınızda sizi nasıl o içinde bulunduğunuz durumu sıfırlayıp yüksek bir enerjiyle gününüze, hayatınıza devam edebileceğinizi adım adım öğretiyoruz. Sadece öğretmiyoruz. Bakın kendimiz de canlı olarak bu programlara düzenli olarak hazırladığımız ve uygulattırdığımız programlara katılıyoruz. Dokuzuncu olarak da dediğim gibi düzenli uygulandığında kişi kesin içsel dönüşüm yaşar. Şu an eğitimlerimize katılıp da hocam her şeyim değişti. Sevmediğim bir iş yapıyordum. Çok sevmeye başladım. Hatta daha fazla para kazanmaya başladım diyen arkadaşlar var.
Şimdi bakın buradaki amaç, eğitimlerimizdeki asıl amaç, evet sizin daha huzurlu, daha yüksek bir hayat kalitesi kazanmanız ama Rabbini daha derin tanımak. Çünkü bir insan bakın Rabbini daha iyi tanırsa kalbin frekansını nasıl yükseltebileceğini anlar. Ve bu sayede ilahi tecelliyi bilinçli bir şekilde hayatında yaşamaya başlar değerli arkadaşlar. Bizim eğitimlerimiz bu şekilde bir yol izliyor ve rehber oluyor. Şu an yüzden fazla katılımcımız var ve her birinin bir hayat hikayesi var. Her biri de bu burada öğrendiklerini hayatında uygulayarak bakın hayatını bilinçli bir şekilde değiştirmeye başladı, değiştirmeye devam ediyor. Bakın aynı zamanda katılımcıların hemen hemen yüzde yetmişi senelik olarak paketimizi, eğitim paketimizi satın almış durumdalar. Senelik olarak katılmanızı da tavsiye ederim. Hem bir yandan kar yapıyorsunuz, iki ayını neredeyse hediye ediyoruz çünkü. Bir de aynı zamanda bakın bu gibi değerli ve içsel dönüşüme yönelik olan eğitimleri bir haftada, iki haftada, bir ayda, iki ayda alıp da dönüşüm beklemeniz biraz zor. Çünkü şu anki hayatınız dahi senelerin bir neticesi olarak meydana geldi. Siz bundan sonra dönüşüm istiyorsanız, hayatınızda müsbet tezahürlerin devamlı gelmesini istiyorsanız o zaman yepyeni bir yola kalıcı bir şekilde, istikrarlı bir şekilde adım atmaya hazır olmalısınız. Ondan dolayı programımıza katılan arkadaşların çoğu bakın senelik paketi alarak katıldılar. Sizlere de tavsiye ederim. Aylık da olarak katılabilirsiniz. Durumunuza göre ama bakın bu ücret talebi mevzusu da bir işe gerçekten niyetliyseniz, yatırım yapmaya hazır olursanız, yatırım yaparsanız o zaman kendinizi mecbur olarak o mevzuyu açarsınız. Yoksa bilgi her yerde mevcut. Bu anlattıklarımın her birini yapay zeka ile mütalaa ederek, müzakere ederek de elde edebilirsiniz. Ama benim şu an bakın kanaatim çok yüksek olduğu bir konu var. O da şu ki bu devirde insanların daha fazla bilgiye ihtiyacı yok. Bu, bu devirde insanların bilgiden daha fazla değişime, dönüşüme, bir rehbere ihtiyacı var. Dolayısıyla değerli arkadaşlar siz de kendinizin neye çok ihtiyacı olduğunu iyi belirleyin, iyi kavrayın ve alacağınız kararı da o doğrultuda alın değerli arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar dinlediğiniz için. Bir dahaki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.